Bazen en derin büyüme gürültüden uzaklaştığınızda başlar. Herkesin kendini göstermeye, bir şeyler kanıtlamaya ve onay aramaya odaklandığı bir dünyada bir süreliğine ortadan kaybolma fikri radikal görünebilir. Ama şunu söyleyeyim, dönüşüm gücü genellikle yalnızlıkta ve kendini keşfetmede yatar. Dünyadan bir adım geri attığınızda kutsal bir alan yaratırsınız. Kendinizi yeniden keşfetmek, yolunuzu yeniden tanımlamak ve olmak istediğiniz kişiyi yeniden hayal etmek için bir alan. Bu, sorumluluklardan kaçmakla ilgili değil. Bu, dikkatinizi dağıtan şeylerden sıyrılmak, amacınıza uyum sağlamak ve içinizdeki potansiyeli açığa çıkarmak için kendinize zaman ve özgürlük tanımakla ilgilidir. Gerçek şu ki, daha güçlü, daha özgüvenli ve gerçek benliğinizle derinden bağlantılı hale gelmek için büyüme alanına ihtiyacınız var. Geri döndüğünüzde ister işinize, ister ilişkilerinize, ister günlük yaşamınıza. Ancak bilinçli bir dönüşümle elde edilebilecek taze bir enerji ve netlik getireceksiniz. Bunun nasıl işlediğini inceleyelim. İlk adım, sözlerinizi kontrol edin. Sessizliğin gücü söyledikleriniz veya söylemedikleriniz gerçekliğinizi şekillendirir. Hedeflerinizi başkalarına ne sıklıkla anlattığınızı düşünün. Arkadaşlarınıza büyük hayallerinizden bahsetmek, sosyal medyada planlarınızı paylaşmak, onay aramak. O anda güzel hissettiriyor değil mi? Ama işte sorun, planlarınızı erken paylaşmak, onları gerçekleştirmek için ihtiyaç duyduğunuz enerjiyi azaltır. Neden? Çünkü hedeflerinizi erken dile getirdiğinizde beyniniz sanki ilerleme kaydetmişsiniz gibi hissederek sizi kandırır. Bu geçici başarı hissi gerçek iş yapmanız için gereken ivmeyi çalabilir. Başarılı insanlar bunu bilir. Sessizliğin değerini anlarlar. Planlarını dünyaya ilan etmezler. Enerjilerini eyleme dönüştürürler. Sonuçların sözlerden daha yüksek sesle konuştuğunu bilirler. Hedeflerinizi kendinize sakladığınızda onları yalnızca başkalarından değil, kendi şüphelerinizden ve tereddütlerinizden de korursunuz. Odağınızı korur, enerjinizi güvende tutar ve hayallerinizin büyümesi için gereken alanı yaratırsınız. Sözlerinizi dikkatlice seçin bu, insanlardan izole olmak ya da onları dışlamakla ilgili değil. Bu, paylaştığınız şeyler ve kimlerle paylaştığınız konusunda bilinçli olmakla ilgilidir. Konuşmadan önce kendinize şunu sorun. Bunu paylaşmak gerekli mi? Paylaşmak ilerlememe yardımcı olacak mı? Yoksa sadece onay mı arıyorum? Cevap net değilse sessiz kalın. Planlarınızı en değerli hazineniz gibi koruyun. Sadece sizi gerçekten destekleyen, yargılamadan ya da dikkat dağıtmadan başarıya ulaşmanızı isteyen kişilerle paylaşın. Ancak bu durumda bile bazı şeyleri kendinize saklayın. Mahremiyet gizlilik değildir. Odaklanma ve özgürlük için bir araçtır. Kendinize güvenin dış onay peşinde koşmayı bıraktığınızda olağanüstü bir şey olur. Kendinize daha çok güvenmeye başlarsınız. Alkışlara ya da geri bildirime ihtiyaç duymadan kendinizi değerli hissedersiniz. Özgüveniniz neyi başarabileceğinizi bilmekten kaynaklanır. Bu değişim dönüştürücüdür. Başkalarının fikirleriyle değil, amaç odaklı bir hayat kurmanın temelidir. Eylemleriniz konuşsun, eylemleriniz konuştuğunda insanlar fark eder. Övünmenize ya da açıklamanıza gerek yoktur. Sonuçlar hikayeyi anlatır. Ve bu tür bir tanınma, somut bir başarının ürünü olan tanınma, herhangi bir boş övgüden çok daha tatmin edicidir. Bu yüzden bir dahaki sefere planlarınızı paylaşma dürtüsü hissettiğinizde durun. Konuşarak nelerden vazgeçtiğinizi ve sessiz kalarak neler kazanabileceğinizi düşünün. Her geri tuttuğunuz söz, eyleme geçirebileceğiniz enerjidir.
Dönüşüm yolu bir süreliğine ortadan kaybolmak, geri çekilmekle ilgili değil. Farklı bir şekilde ilerlemekle ilgilidir. Sözlerinizi kontrol ederek, enerjinizi koruyarak ve gerçekten önemli olana odaklanarak dönüşüm yolunda ilk adımı atarsınız. Unutmayın, büyüme tesadüfen olmaz. Geri çekilmek, yeniden odaklanmak ve her zamankinden daha güçlü yükselmek için bilinçli bir seçimdir. Bugün bu seçimi yapın. Sözlerinizi korumaya, enerjinizi savunmaya ve eylemlerinizi konuşmasına izin vermeye başlayın. Bu basit değişimin her şeyi nasıl dönüştürdüğünü izleyin. Dönüşüm şimdi başlıyor. İlk adım atın ve sonuçların kendini göstermesine izin verin.